Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Race King diye bir oyun oynuyoruz. Bu oyunu yüklemenizi tavsiye ederim. Güzel bir oyun. Şimdi böyle giriyoruz. Benim arabam kırmızı. Oyunu bir üç günlüğüne yüklemiştim. Şimdi ben biraz ilerledim. Burada biraz beklememiz gerekiyor. Kimle yarışacağımızı belirlemek için. Oyun kendisi belirliyor. Biz seçemiyoruz. Şimdi 200 liralık bir yarış yapacağız. Olamaz. Ne oldu ya? Yanlışlıkla gaza bastım. 200 lira gitti. Şimdi remans yapıyoruz. Belki kabul eder. Aa, kabul etti. Şimdi 400 liralık bir yarış yapacağız. Bu sefer dikkatli gideceğim. Heh, oldu. Şimdi şuradan bir güzel drift çekelim. Oo, oldu. Güzel. Yine dönüyorum. Aa, bunu görmedim ya. O sarı yeri görmediğim için öne geçti biraz. Ama ben bu yarışı kazanacağıma inanıyorum. Şimdi onu geçeceğim. Oley, kazandım. Race finished. Oley. 400 liramı alırım. Kaptırmam. Hadi bay bay. Oy. 171'deydim, şu an 117'deyim. Güzel, iyi. Şimdi arkadaşlar bir yarış daha yapacağız. Videoyu kapatacağım. Şimdi yine bekliyoruz. Bu da 200 liralık bir yarış. Mavi arabaya karşı kırmızı araba. 1, 2, aa, yine mi? Yine kaybettim. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi